Heh, bununla.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağız. Evet. Ev turu. Bakın arkadaşlar, göstereyim şimdi size. Bu bizim kocaman televizyonumuz. Bakın. Kocaman kocaman. Burada bir tane sobamız var. Burada boyalar. Altta Xbox. Bir tane pompalı tüfeğimin bozdum. Evet. Böyle kullanışlı. Sonra başka masa tanıştırayım. Üstünde paralar var. O bayağı varmış. Islak mendiller. Bakın koltuğun anası yok. Bu koltuğun neydi hatırlamıyorum ama bu koltuğun anası, bu da çocuğu. Bunlar da onlar evlenmiş, onların çocuğu. Anladınız mı arkadaşlar? Bu Hüsnü. Nasıl ama? Burada böyle minderler var. Bir tane kalorifer. Sonra mutfak masası, mutfak. Öyle görün, çok görmenize gerek yok. Mutfak dağınık. Evet arkadaşlar, montlar. Sonra salona geçelim arkadaşlar. Salonda bir şey yokmuş. Salon çok dağınık, göstermem. Yok, annemlerin odasını da gösteremem. Tek göstereceğim yer arkadaşlar şu an tuvalet, depo ve benim odam. Bakın benim odama. Bu benim yatağım. Bu tanıştırayım Koko. Anne ne yapıyorsun? Burada bilmem neler var. Bakın arkadaşlar, bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Sadece internette var. Esrarengiz Kasaba günlük 3. Burada bir tane drone'umuz var. Burada bir tane sualtı kameramız var. Bir de benim kameram var. Burada da bir tane direksiyon setim var. Markasını vermeyeyim şimdi, reklam olur. Mesela buraya bakalım. Burası böyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar tuvalet var. Bakın tuvalet. Çok gıcık bir ses geliyor, evet biliyorum. Ama yoksa koku kalıyor tuvalette. Üzgünüm ki. Size balkonu göstereyim arkadaşlar. Balkon çok büyük, gerçek söylüyorum ki. Bakın arkadaşlar, şuradan bir görüntü vereyim. Şurada asma var. Şurada. Şurada erik ağacı var. Şurada nar ağacı var. Şurada ayva ağacı var. Diğerini bilmiyorum. Sonra üzüm çıkacak şuradan, bir de zeytin ağacı var arkadaşlar. Bu arada şunlar asma, şu tarafta çardakta da çok güzel bir üzüm var. Terliklerim diğer tarafta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar buraya geldik. Bakın arkadaşlar, benim bebekliğim. Tam göremiyorsunuz.
Arkadaşlar bir de dışarıyı göstereyim. Arkadaşlar böyle iki tane kapımız var. Hangisinden gireceksem. Bu da tel. Tel kapan. Arkadaşlar koltuklar daha yeni boyandı. Bu da yeni boyandı. Ama bayağı geçti işte. Bu da bayağı yeni boyandı. Arkadaşlar durun. Hepinize kolonya vereyim bir. Hop. Arkadaşlar bakın şimdi. Hepinize kolonya. Bana var sadece. Arkadaşlar burada olsanız size de vereyim. Hadi arkadaşlar gelelim. Burası bakın çamaşırlar. Sonra burada bir tane daha masa var. Dediğim gibi erik ağacı, erikler daha olmamış. Bakın. Hangisiyle gösterebilirim çok rahat. Şununla. Bakın. Daha olmadı. Daha çok büyümedi. Burada bariyerlerimiz var. Şurada ayakkabılığımız var görürseniz. Sonra burada bir tane merdivenimiz var. Merdivenden iniyoruz arkadaşlar. Erik ağacının yanından. Burası var. Nar ağacı çıkıyor karşımıza. Selam nar ağacı, hey. Arkadaşlar köpeğim de var, şu an evde değil. Arkadaşlar burası birinci zemin kat. Ama buradan yukarı kata çıkma yok. Arkadaşlar başkaları diyor. Arkadaşlar bu benim bisikletim ama bu teker patlak. Ben de o yüzden bunu kullanmıyorum. Bu benim kocaman olan kılıcım. Çok kocaman yani. Benimki. Burası depo, boş verin arkadaşlar. Sonra burada çiçekler var. Skuterim var. Nasıl? Burası var. Hoverboard var arkadaşlar bir de. O yok. Arkadaşlar bakın üzüm asması da şurada. Şurada kömürlük. Bakın şurada. Bu da üzüm asması. Şu değil arkadaşlar. Şuradaki ağaç değil. Şu ağaç. Anladınız mı arkadaşlar? Bu zaten ona bağlıymış. Yani mantıken o ağaç. Bilmiyorum. Bir de şurada kayısı ve şeftali ağacı var herhalde. Bilmiyorum. Bir de burası sokağın başı şurası. Anladınız mı? Anladınız.
Sokağın başını göster. Çimendekiler.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şaka yapıyorum, daha bitmedi. Bakın şuraya. Buraya ölü gömdüm. Şaka yapıyorum tabii ki de. Susar mısın ya? Arkadaşlar Efe dediklerine bakmayın. Benim adım Çınar Efe.
Arkadaşlar. Daha çok ne? Daha çok ne? Ne? Bilmiyorum. Kapat. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.